Vallahi hiç beklemiyorduk. Yani akşam haberleri izledim. Çok da bir şey anlamadım açıkçası. Yani yarı açık, yarı kapalı. Kırmızı yerlerde artık açık falan. Birkaç bölge açılmıştı ama biz açılmamıştık. 10 gün sonra Ramazan, açılmayı da beklemiyorduk. Sabah geldim, baktım esnaf arkadaşlar açmış. Vallahi ayıp olmasın diye açtım yani. Öyle hiçbir hazırlığımız da yoktu. Sürpriz oldu. Tam çok sürpriz oldu yani. Ya beklemiyorduk yani, gerek de yoktu yani. 10 gün sonra Ramazan. 10 gün sonra tekrar kapatacağız. 8 aydır kapalıyız. Hiçbir hazırlığımız yok.
Herkes aynı yaptı aslında. Abi görmemiş adam hemen döneri taktı.
Çok hazır değildik aslında. Böyle bir alınan karar bize de sürpriz oldu. Açtık evet. Bekliyoruz şimdi bakalım ne gösterecek bize. Evet, kapasiteyi düşürdük. %50 çalışıyoruz kapasiteyle. Bakalım hayırlısı.
Tabii ki mutluyuz. Özledik, özledik. Hem de çok özledik. Ya bu insanlar sokaklarda kaldı, evlerde kaldı. İnsanlar bir temiz hava alması, insanları görmesi çok güzel bir şey tabii ki. Sevindik tabii.
Herhalde iyidir da. Sağ ol, var ol. Ya bu kadar millete bu kadar eziyet olur mu ya? Herhalde çay içiyoruz evet ama böyle güneşli yere oturup da çay içmek nerede? İçersin da. Ha, mesafeni koruyacaksın, temizliğine dikkat edeceksin da. Değil mi?